Sabah infosundan herkese günaydın. Haftanın son işlem gününde dünkü pozitif e, yukarı yönlü hareketten sonra kritik bir e, seviyede kapattık. yedi bin sekiz yüzün hemen üzerinde. E, bugün de sizinle yine teknik stratejimizi belirleyeceğiz. E, hangi seviyelerde dikkatli olmalıyız? E, bazı hisseler al verdi, bazı hisseler al vermek üzere, bazıları sat pozisyonunu devam ettiriyor. Bunlara bakacağız. Yurt dışında biliyorsunuz F E D'den gelen açıklamalardan sonra yurt dışında risk iştahı iyice arttı. Ee, ve borsalarda bir e, bayram havası esiyor yurt dışında. Bugün de keza Asya'da yine e, gelen datalara bağlı Asya'da da e, pozitif seyirler var. Bakalım bugün bizde ne olacak? Bizde biliyorsunuz Moody's'in yapacağı bir değerlendirme var. Türkiye değerlendirmesi ki bu önemli olacak. Piyasalar üzerinde belirleyici olacak. E, ama artan risk iştahı bize ne kadar e, katkı sağlayacak? Bunu da e, önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. E, şimdi baktığımızda e, bizim teknik olarak e, grafiği hemen açacağım size şimdi. Hemen şöyle yapalım bir saniye. Evet. Hemen şöyle yapalım. Evet, şimdi e, teknik olarak baktığımızda hemen şöyle endeksi açalım. Bakın e, endeks biliyorsunuz bizim yedi bin dokuz yüzün kırılmasıyla sat sinyali üretmişti ve biz ilk hedef yedi bin beş yüz, yani şu dibi e, hedeflemiştik yedi bin dokuz yüzden sonra. Daha sonra da neresi vardı? yedi bin iki yüz elli, yedi bin üç yüz, yani regresyon alt band vardı. Yani şu, şu şekilde şu seviyeler. Şimdi yedi bin beş yüzden bir destek aldık yukarı yönlü. Tabii ki burada bizim C D S'lerimizin de üç yüz baz puanın altına gelmesi piyasayı morallendirdi. Bugün Moody's'den pozitif bir hamle bekleniyor. E, o da piyasada bir moral etkisi yarattı. Bunun üzerine de tabii yurt dışındaki risk iştahı da artınca piyasalarda bir tepki oldu. Aslında baktığınızda bu gelen tepki bir önceki günün sert geri çekilmenin tepkisiydi. E, ancak onu alabildik. Şimdi bugün ne olacak? Tabii yedi bin sekiz yüzün üzerinde kalmamız hareketin devamı için oldukça önemli. Büyük bir ihtimalle ben bugünkü açılışı yedi bin dokuz yüz seviyesine, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru olacağını düşünüyorum. yedi bin dokuz yüz seviyesinin geçilmesi halinde ve orada kalıcı olursak tekrar piyasamız al sinyali verecek.
E, o zaman da tekrar sekiz bin yüz elli seviyelerine doğru hareket sürebilir. Ama yedi bin sekiz yüzün üzerinde kalmamız çok önemli. yedi bin sekiz yüzün üzerinde kaldığımız sürece gözümüz yukarıda yedi bin dokuz yüz yani yirmi bir günlük maviyle göstermiş olduğumuz seviyede olacak ki ben yedi bin dokuz yüz geçilmediği sürece biraz temkinli tarafta kalacağım. Ee, e, onun da altını çizmek istiyorum. O nedenle bugünkü teknik disiplinimizi, yani haftanın son işlem günü, beklentiler olumlu. Moody's tarafında işte C D S'lerin gel-, geri gelmesi olumlu. Ee, ama ne olursa olsun eğer bir teknik disipline bağlı kalacaksak yedi bin sekiz yüzün üzerinde kalıp yedi bin dokuz yüzün geçildiğini görmemiz gerekiyor piyasanın rahatlaması için. O yüzden ben piyasadaki bu yukarı yönlü hareketi temkinli tarafta takip edeceğim. Hisse bazlı bakacağız şimdi. Bilhassa bazı takip ettiğim hisseler vardı biliyorsunuz. Onlarla ilgili hemen size şöyle bir kısa bir, e, teknik disiplin yorumu vereceğim ki onlar al sinyali verirse, e, o zaman piyasada yukarı yönlü hareketi destekleyeceklerdir. Hemen isterseniz benim de takip ettiğim hisselere bir bakalım. Ondan sonra sizin sorularınıza geçelim. Biliyorsunuz ben Ülker'i, e, çok yakından takip ediyordum. Orada bakın şurada seksen dokuzda gelen sat sinyali hala devam ediyor. Ülker hala ala geçemedi ama seksenin üzerine geçerse Ülker'de al sinyali gelecek ve yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama seksen beş seviyesi gündeme gelecek. Neden? Bakın çünkü şuradaki yüz günlük ağırlıklı ortalama yetmiş dört seviyesi artık önemli destek. Buralardan yavaş yavaş pozisyon alabiliriz, e, demiştik. O nedenle hani buradan şimdi, e, seksen seviyesine bakacağız Ülker'de. seksenin üzerinde daha önce seksen, e, şurada, e, seksen dokuzda bizim gelen sat sinyalini seksende tekrar yerine koyarak trade'i tamamlamış olacağız. seksenden sonra da bu seksen beş seviyesine atağı bekleyebiliriz. Diğer taraftan Şok Market'i söylüyordum ben size. Şok Market kesinlikle, e, takip ettiğim hisselerden. Bugün elli beşin üzerinde kalırsa ki o da al sinyali vermiş olacak. Onun da elli sekiz elliye doğru bir hareket etmesini bekliyorum ben, e, Şok Market'te. E, diğer taraftan, e, Tüpraş'a baktım. Sabah Tüpraş çok soruldu özelden de bana. Bakın Tüpraş da burada sat sinyali vermişti yüz elli ikide. Şimdi yüz kırk dokuzun üzerine çıkması pozitif. Şu seviyeyi geçerse yüz elli iki yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalaması, o da yukarı yönlü hareketini yüz elli sekize doğru devam ettirecek. Artık Tüpraş yüz kırk dokuzun üzerinde kaldığı sürece tekrar, e, pozisyon alınabilir burada. E, güçlü duruyor. Geri çekilmelerde piyasanın piyasadan daha iyi bir performans gösterdi bence. Bir süredir yatayda gidiyordu. Son, e, hafta başında bir geri çekildi ama şu seviyenin yani yüz kırk dokuzun üzerine çıkması oldukça pozitif.
Şimdi isterseniz e, şu e, şeye de bakmak istiyorum. A B D on yıllıklarına. Hatırlarsanız sizinle A B D on yıllıklarında yorumlamıştık. dört seviyesine kadar hareketin devam edeceğini düşünüyorduk. Neden? Bakın çünkü burada dört seksen ikinin, dört seksen diyelim buna, dört seksenin kırılmasıyla burada bonolara bir alış gelmişti ve dört seviyesine kadar, yani biz iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaya kadar hareketin devamını beklemiştik ki hatta onun altına sarktı. Ama şunun altını çizmek istiyorum. A B D tarafında bazı şeyler çok hızlı fiyatlandı. Bunun da, e, bunun da dikkat edelim. E, bu hızlı fiyatlanmadan dolayı, e, oradaki on yıllıklarda hızla geri çekildi. Ben artık bu üç doksan seviyesinin burada dip olduğunu düşünüyorum. Eğer dört sıfır üçün üzerine geçerse yukarı doğru bir dört on beşler, e, tekrar hareket edebilir. O yüzden, e, burada da bir kar realizasyonu olabilir A B D on yıllıklarında. Çünkü bir şeyler çok hızlı fiyatlandı. Faiz indirim beklentisi daha faiz indirimi olmadan sanki faiz indirimi olmuş gibi piyasalarda çok ciddi bir, e, yukarı yönlü atağa neden oldu. E, onu da o şekilde takip edeceğiz. Şimdi gelin sizin sorularınıza bakalım. Neler sormuşsunuz? E, onun üzerinden birlikte gidelim. Evet, Recep e, Buyurucu Rize'den hayırlı günler. Konka demişsiniz. Konka'ya bakalım. E, Konka'da neler olmuş? Hemen şuradan grafiğimizi açalım tekrar. Evet, evet. Konka'ya bakalım. Rize'ye de selamlarımızı gönderelim. Konka kağıt. Evet. Bakın Konka şurada al vermişti. E, kırk bir seviyesine bizim teknik disiplinimize bağlı. E, dün de yirmi bir günlük ağırlıklı ortalaması kırk dördün üzerine çıktı. Bu pozitif. Şimdi burada bir direncimiz var. kırk sekiz kırkta e, o seviyenin geçilmesi halinde elli bir yani yüz günlük ağırlıklı ortalamaya doğru hareket devam edecek. Buradaki teknik der ki kırk dört elli, kırk dört ellinin üzerinde kaldığınız sürece Konka'da pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz Recep Bey. Hakan Erdemir İzmir'den selamlar. Hemen bakalım. Ee, Park Elektrik. Evet, bakın o da daha henüz al sinyali vermedi ve iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasında. Şu anda orada al sinyali yok. on dokuz seksen destek. Bunun alım için yirmi ellinin geçilmesi gerekiyor. Eğer yirmi elli geçilirse o da yirmi ikiye doğru, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamasına doğru hareket edebilir. O yüzden burada teknik disiplininizi bu şekilde kurabilirsiniz. Hayyam, günaydın Hayyam Bey. E, Kayseri demişsiniz. Kayseri Şeker, hemen bakalım Kayseri Şeker fabrikalarına. Kayseri Şeker fabrikaları da al verdi otuz sekiz seviyesinde. Şimdi bu, e, yüz günlük ağırlıklı ortalamasını geçmeye çalışıyor. kırkın üzerinde tekrar yukarı yönlü kırk üç seksenlere doğru hareket edebilir. Burada, e, otuz dokuzun üzerinde kaldığınız sürece Kayseri'de pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz.
Mehmet Kurdaş Ataköy'den selamlar Cem Bey. Bankaları iyi giderken Vakıfbank çok geride kaldı. Niye oldu? Yorumunuzu merak ediyorum. Merhaba Mehmet Bey, Ataköy'de selamlar. Biliyorsunuz bankacılık e, endeksinde yukarı yönlü bir e, ciddi bir hareket vardı ve dün dokuz bin yüz elli seviyesinin de üzerine çıktı ki ben oradaki hareketin dokuz bin beş yüz seviyelerinde bir miktar zorlanacağını düşünüyorum artık. O yüzden bugün bankalarda yukarı yönlü bir açılış olursa endeks, bankacılık endeksi dokuz bin beş yüz seviyelerinde zorlanacaktır. Onun da altını çizmek istiyorum. Bence önemli e, bu. E, o nedenle lütfen e, bankacılık endeksine dikkat edelim. dokuz bin beş yüz seviyelerinde biraz zorlanabilir. Neden Vakıfbank geride kaldı? E, çünkü gelen raporlar hep özel bankalardaki e, yukarı yönlü beklentileri destekliyordu. E, orada hedef fiyatlar yukarı doğru çekildi ama e, kamu bankaları bundan geri kaldı. Vakıfbank da bunlardan bir tanesi. O nedenle özel bankalar yukarı giderken kamu, kamu bankaları çok zayıf kaldı. Onlar harekete ayak uyduramadılar. Nedeni bu. E, ama diğer bankalardaki performans oldukça e, göz doldurucuydu işin açıkçası. Abidin Karatepe Sivas'tan yazıyor Abidin Bey. Merhaba, Ülker demişsiniz. Ülker'e baktım. E, Ülker'de dediğim gibi e, kritik bir seviyedeyiz bugün. Bu seviyenin üzerine geçerse burada tekrar pozisyon alacağız. O seviyede seksen seviyesi. seksen seviyesinin üzerinde Ülker'de tekrar al sinyali alacağız. E, bizim amacımız neydi? Doğru senetlerde e, e, alsat sinyallerine uyarak e, fark yaratmak, taşıma maliyetinden kurtulmaktı. Biliyorsunuz işte Ülker'de bu seksen dokuzda gelen sat sinyali ki Ülker'i beğeniyoruz, iki bin yirmi dörtte de fark yaratacağını düşünüyoruz bilanço anlamında. seksen dokuzdan gelen sat sinyali işte seksende tekrar al sinyaline dönecek eğer seksenin üzerine atarsa ki bugün atma ihtimali oldukça yüksek gibi görünüyor. Yalın Yılmaz, Cem Bey günaydın demiş Denizli'den. Tofaş için yorum alabilir miyim? Tabii ki hemen Tofaş'a da bakalım. Tofaş da benim takibimde olan beğendiğim hisselerden bir tanesi. Dün kritik iki yüz yirmi dört seviyesinin üzerine geçti. Bu seviyenin üzerinde kalırsa tekrar al verecek. İlk hedefimiz de iki yüz otuz beş olacak. O yüzden burada iki yüz yirmi dördün üzerinde kaldığımız sürece Tofaş'ta pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz ki benim de portföylerde olmasını düşündüğüm uzun, orta ve uzun vadede tabii ki alsat sinyallerine bağlı, gerektiğinde mal taşımadan, e, taşıma maliyetine katlanmadan takip edeceğim hisselerden bir tanesi. O yüzden iki yüz yirmi dördün üzerine geçerse burada da rahatlıkla pozisyonunuzu devam ettirebilirsiniz yukarı yönlü. Rezzan Sarı günaydın Cem Bey. Medical Park peki. Hemen bakalım. Hemen şuradan.
Hemen şöyle açalım. Evet, Medical Park. Evet, Medical Park hemen şuradan. Evet. Şimdi Medical Park'ta bakın, e, burada yüz altmış beşte gelen sat sinyali hala sat pozisyonunda devam ediyor. Bunun rahatlaması için yüz otuz beşin üzerine geçmesi gerekiyor. yüz otuz beşin üzerine geçerse ancak al verecek. O yüzden burada pozisyonlarımızı minimumda tutmaya devam edeceğiz. Eğer Medical Park'ı takip ediyorsanız, hatta buna yüz otuz altı diyelim. yüz otuz altının üzerinde kalıcı olursa tekrar buradaki bu yüz altmış beşte gelen sat sinyaline bağlı tekrar yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Bünyamin Aydın, günaydın Cem Bey. Van'dan selamlar. Ee, Van'a da selamlarımızı gönderelim. Biliyorsunuz geçen e, pazartesi günü Van'daydım. Aselsan'ı sormuşsunuz. Hemen bakalım. Oradan da Tatvan'a geçmiştim. Evet. Şimdi e, Aselsan şurada sat sinyali vermişti kırk sekiz yirmide. Şimdi çok kritik bir yerin üzerine atmaya çalışıyor. Bugün kırk altı yetmiş. Bu kırk altı yetmişin üzerinde kalırsa al sinyali verecek. O yüzden burada kırk altı yetmişe bakın. kırk altı yetmişin üzerinde Aselsan'da tekrar yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama bu kırk altı yetmişi geçmesi gerekiyor. O yüzden bugün için Aselsan'da kırk altı yetmişe dikkatle dikkat edelim. Zafer Küçük Bezirci, merhaba, günaydın. Antalya'dan yazar bize. Hemen bakalım. Ee, Grand, evet. Burada bakın. Burada da e, al sinyali otuz beş altmışta geldi. E, çok net bir şekilde. E, bakın burada görüyorsunuz otuz beş altmışta geldi. Hala da al pozisyonu devam ediyor. Sat gelene kadar da burada pozisyonumuzu yukarı yönlü taşıyacağız demiştik. Burada daha önce görmüş olduğu kırk yedi yirmide bir zirve var. kırk yedi yirminin üzerinde hareket yukarı yönlü devam edebilir. O şekilde takip edebiliriz. E, herhangi bir sıkıntı yok. E, Grain Türk Tarım'da. Hemen sorularınıza devam edeceğim. Furkan Erdun, Alarko Carrier. Alarko Carrier'a bakalım. Alarko Carrier'da ne olmuş? Evet, Alarko Carrier'da bakın bu e, bin yüz on birde gelen al sinyali bin üç yüz yetmiş beşte sata dönmüştü. Hala sat pozisyonu devam ediyor. Burada e, on üç on üç yani bin üç yüz on üçün üzerine geçerse orada kalıcı olabilirse tekrar al verecek. Aksi takdirde burada dip yapmaya, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalaması bin iki yüz yirmi seviyelerinde dip yapmaya çalışacak. Şu anda burada daha henüz al sinyali yok. Onun altını çizmek isterim. Orhan Muslukoğlu, Adana'ya selamlarımızı gönderelim. Orhan Bey'e de sevgilerimizi gönderelim. Bağfaş demişsiniz. Hemen Bağfaş'a bakalım. Oldukça hızlı hareket ediyor Bağfaş son dönemde.
Ee, Orhan Bey bakın son turda biliyorsunuz kırk otuzda gelen sat sinyali ile hızla geri çekilmişti. Şimdi otuz altı seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptı ki bu otuz altının üzerinde kaldığı sürece bence al sinyalini tekrar verecek. Yani bu kırk seviyesinde verdiği sat sinyalini otuz altı üzerinde, hatta buna otuz altı elli diyelim biz. otuz altı ellinin üzerinde kaldığı sürece e, al sinyaline dönecek bu. Ve burada otuz yedide bir yirmi bir günlük ağırlıklı ortalaması var. Bugün oranın üzerine atınca da rahatlayacaktır senet. O yüzden e, ben tekrar otuz altı ellinin üzerinde Bağfaş'ta pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. kırk kırkın, yani bu kırk kırk diyeceğim buraya ben. Hatta buna biraz sarkma payı da verelim. kırkta gelen satış öyle, böyle olursa ala dönmüş olacak. Zafer Küçük Bezirci, Cem Bey iyi yayınlar. Boş fren için yorumunuzu alabilir miyim? Tabii ki boş fren. Hemen bakalım boş fren sistemlerine. Evet. Bakın boş fren şurada al vermişti. on bin üç yüz. Bakın on bin üç yüzde gelen al sinyali, e, hala devam etti ve dün kritik bir seviye, e, on üç bin altı yüzün altında bir kapanış yaptı. Eğer bugün on üç bin altı yüzün altında kalırsa bir miktar geri, geri çekilmek isteyebilir. Nereye kadar? Önce, e, on üç bin, daha sonra da, e, on iki bin beş yüzlere doğru geri çekilebilir. O yüzden boş frende ben derim ki on üç bin altı yüzün altında kaldığı sürece bu tarafta da, e, minimuma geçip beklemek, taşıma maliyetine katlanmamak gerekir diye düşünüyorum. E, Sayıma Günah, günaydın. E, Gürsel, hemen bakalım Gürsel'e. Evet, Gürsel Turizm. Evet, bakın Gürsel Turizm de burada sat vermişti. yetmiş beş yetmiş, yetmiş beş yirmi beşte hala sat sinyaline devam ediyor. Ala dönmesi için Sayım Hanım altmış iki ellinin geçilmesi gerekiyor. altmış iki elli geçilmediği sürece burada, e, minimumda kalmaya devam edeceğiz. E, daha henüz al sinyali gelmedi. E, Okan Köksal, günaydın Cem Bey, Bursa'dan merhaba, Türk Hava Yolları yorumu demişsiniz. Tabii Türk Hava Yolları, hemen bakalım Türk Hava Yolları'na. Evet, Türk Hava Yolları da, e, şu seviyenin üzerinde, yani iki yüz ellinin üzerinde kalırsa o da al sinyali verecek ve iki yüz elli beş elliyi geçmeye çalışacak. E, iki yüz ellinin üzerinde kaldığı sürece Türk Hava Yolları'nda da yukarı yönlü pozisyon alabiliriz. E, ama şu yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama iki yüz elli beş ellide biraz sıkıntı yaşayabilir. Ama bu iki yüz elli, e, iki yüz ellinin üzerinde kalması pozitif. O yüzden ben iki yüz ellinin üzerinde kaldığı sürece gelecek al sinyaline bağlı tekrar burada pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. Evet, hemen devam edelim. Ee, evet. John Park Sinop'tan günaydın Cemtaş demişsiniz. Hemen bakalım Cemtaş'ta neler olmuş. Hemen Cemtaş. Bakın Cemtaş hala sat sinyalinde devam ediyor. on bir seksende gelen sat sinyali. Eğer on ellinin üzerine atarsa bugün ala dönecek. Öyle bir durumda on bir otuzlar gündeme gelecek. O yüzden burada on elliye bakacağız. on elli geçilmeden bu taraftan minimumda kalmaya devam edebiliriz.
Ee, evet, Euro yatırım hemen buradan Euro Yatırım Holding. Evet, şimdi kim sormuştu Euro yatırımı bakalım. İsmail Bey. Ee, hemen buradan onun yorumunu yapalım. Bakın o da şu seviyenin altına gelmediği sürece, yani üç sıfır yedinin altına gelmediği sürece sorun yok. üç sıfır yedinin altına gelirse daha önce vermiş olduğu bu iki ellideki al sinyalini üç sıfır yedinin altına gelirse sata çevirecek. O yüzden üç sıfır yedinin üzerinde kaldığı sürece burada pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hızla büyümeye devam ediyoruz kanalımızda. Sabah infosunda fark yaratmaya devam ediyoruz. O nedenle e, beğen butonuna tıklayın ve e, bildirim butonunu da tıklayın ki gelişmelerden haberdar olun. Aynı zamanda biliyorsunuz e, TradingView uygulamasından bahsediyorum. TradingView uygulamasında cep telefonunuza indirerek işte bu teknik disipline bağlı kalabilirsiniz. Info yatırımdaki hesabınızdan da TradingView'a girerek orada hem işlem yapabilir hem de aynı zamanda fiyatları anlık takip edebilirsiniz diyelim. Ve Adnan Yeşilbağ, günaydın Cem Bey, İzmir'den Sahol ve Şişe. Gelin isterseniz bir e, Sahol'e bakalım. Peki Sahol de benim beğendiğim hisselerden. Bakın Sabancı e, şurada al vermişti elli altı seksende ve e, sat sinyali hala gelmedi. Yani bu piyasa bu kadar geri gelmesine rağmen bu altmış doksanın altında bir kapanış yapmadı ve al sinyali hala devam ediyor. Sabancı'da ben bu hareketin çok ucuz olduğunu da hep sizin alt, altını çiziyordum. Bakın şuraya kadar devam etmesini beklerim işin açıkçası. Şurada şimdi bir altmış beşte biraz zorlanabilir. Burada bir tepesi var ama onu geçtikten sonra da bu altmış altı elliye doğru hareket devam edecek. Sabancı'da pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir. Benim beğendiğim bir hisse, zaten her zaman söylüyorum. Mehmet Çiçek, günaydın Kahramanmaraş'tan. Kardemir'e bakabilir misiniz? Tabii ki. Hemen selamlarımızı da gönderelim. Evet, Kardemir de bakın burada sat vermişti yirmi dört ellide, şimdi yirmi iki kırkın üzerine geçerse şuraya doğru, yani yirmi dörde doğru bir atak yapabilir. O yüzden bugün yirmi iki kırkın üzerine geçerse Kardemir Diyarbakır'da pozisyon alabilirsiniz ama aksi takdirde burada da e, şu anda henüz daha al sinyali gelmedi. Onun da altını çizmek isterim. Hüseyin Güngör, Sabancı, Sabancı'ya baktık. Özlem Duman, günaydın Cem Bey, sat geldi, satın minimumda kalın demiştiniz. Birçok kişi zararına sattı. Dünkü yükselişten yararlanamadı. Evet, siz de Koç Holding sat verdi, sattım, al deyince alacağım demiştiniz.
Siz de dün boşta mı, boşta mı kaldı herhalde? Bir günde değişen ne oldu? İbre birden yukarı gitti. F E D kararı mı bu kadar etkiledi yoksa Moody's'in puan artışı mı? Ne vardı? Onu piyasaya satın aldı. Yorumlarsanız sevinirim. Evet, e, onu yorumladık zaten. Şimdi bakın, e, Koç Holding, şimdi bizim piyasamız yedi bin dokuz yüzde sat verdi. Şimdi Koç Holding'e de bakalım isterseniz. Gelin sizin için. Koç Holding'de ne olmuş? Bakın Koç Holding'de şurada yani yüz kırk bir elli. Hadi biz ona yüz kırk bir diyelim. yüz kırk birde sat sinyali vermişti. Nereye kadar geldi? yüz otuz altıya kadar geldi. Dün de yüz otuz dokuz ellide tekrar al verdi. Ee, eğer bunu bu şekilde takip edebildiyseniz dün pozisyon almış olmanız gerekiyor tekrar. Ee, yani dün e, ben minimumda kalmaya devam edelim diyordum ama hani dün satın, e, eğer dün sattıysanız tabii ki yukarı yönlü hareketi kaçırmışsınızdır ama sat sinyali daha önceden geldi. yüz kırk birde geldi. Bunun altını çizmek istiyorum. E, bugün de endekste yedi bin dokuz yüz önemli. yedi bin dokuz yüz seviyesinin geçilmesi halinde tekrar hisselerde gelen al sinyallerini değerlendireceğiz. E, ama ben yedi bin dokuz yüz seviyesi geçilmeden temkinli tarafta kalmaya devam edeceğim ki bugün yedi bin dokuz yüze doğru bir açılış bekliyorum ben. Onun da altını çizmek istiyorum. Umut Aydın merhaba. Petkim. Peki Petkim'e bakalım Umut Bey için. Petkim'i açalım. Evet. Bakın Petkim dün on dokuz yirmi direnç seviyesini geçemedi. Bu seviyeyi geçerse Petkim'de daha önce yirmi bir seksende verdiği sat sinyalini tekrar on dokuz yirmide al sinyaline çevirecek. O zaman biz de, e, on dokuz yirmiden tekrar Petkim pozisyonlarımızı yerine koyacağız. Onun altını çizeyim. Şu anda daha henüz al sinyali vermedi ama bugün on dokuz yirminin üzerine atabilir. on dokuz yirminin üzerine geçerse de tekrar al sinyali verecek. Özlem Doğan, banka, holding, otomotiv hissem var. Yanına sigortadan Anadolu Sigorta mı daha iyi demişsiniz. Ee, evet, Anadolu Sigorta'yı ben de beğeniyorum, e, Özlem Hanım. Anadolu Sigorta'yı alabiliriz. Bakın o, o da şu seviyenin üzerinde, yani elli yedi ellinin üzerinde Anadolu Sigorta'yı tercih edebilirsiniz, e, diye düşünüyorum. Volkan Özyurt, günaydın. Doğaç hissesini yorumlar mısınız? Peki hemen Doğaç'a bakalım. Geçen gün ben de Doğaç'a bak. Bakın. Bakın Doğaç'ı gör, söyleyeceğim size şimdi. Bakın iki yüz altmış iki ellide sat gelmişti burada. Ve biz uzun bir süre Doğaç'ı takip ettik. Ve dün de iki yüz otuz beşte al geldi. Şimdi bakın buradan iki yüz altmış ikiden gelen sat sinyali iki yüz otuz beşte ala döndü. Şu mesafede taşıma maliyetinden kurtulduk. Likitte kaldık. Faizden yararlandık. Şimdi gelen al sinyaliyle ilk hedefimiz iki yüz kırk sekiz. Daha sonra da iki yüz elli sekiz olacak. Bu yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama yani iki yüz kırk sekiz geçilirse de yukarı yönlü hareketine devam edebilir. O yüzden buradaki teknik disipline bağlı kaldıysanız pozisyon, e, doğru pozisyondasınız demektir. Murat Kasapoğlu günaydın. Hemen bakalım. E, Birleşim Mühendislik. Evet, bakın Murat Bey, Birleşim Mühendisliğe de e, sizinle bakmıştık e, daha önceden, öyle hatırlıyorum. otuz yirmide sat vermişti. Hala sat sinyali devam ediyor. Şimdi yirmi üç elliyi geçerse o da al verecek. Yani yirmi üç elliyi geçip geçmemesi önemli. O yüzden bugün orada yirmi üç elliye bakın. Oranın üzerinde yukarı yönlü pozisyon alabilirsiniz. Sebat Gürsoy günaydınlar. E, Temettücü Eros Froto. Peki Froto'ya bakalım. Hemen Froto'ya bakalım. Evet, Froto'da da şu anda sat sinyali devam ediyor. Onun da ala dönmesi için yedi yüz seksen sekizin geçmesi gerekiyor. yedi yüz seksen geçer, yedi yüz seksen sekiz geçilirse yukarı yönde sekiz yüz on yedi, daha sonra da sekiz yüz kırk seviyesine doğru hareket sürecektir. Onu da o şekilde takip edelim. Ayhan Çekiç günaydın. Ereğli bizim Egyo. Ereğli, peki Ereğli'ye bakalım. Ereğli de çok soruluyor. Ne olmuş Ereğli'de? Evet. Bakın e, Ereğli'de dün kritik bir seviye otuz sekiz seksenin üzerinde kapadı ama şu bölgeden bir türlü kurtulamıyor. Bakın şu bölgede hep yatayda hareket ediyor. Şimdi daha önce gelen bu kırk on yedide gelen sat sinyali eğer bugün otuz sekiz seksenin üzerinde kalırsa ala dönecek. İlk hedef otuz dokuz seksen, daha sonra da kırk bir kırk seviyesine doğru hareket edecek. O yüzden Ereğli'de eğer pozisyon almak istiyorsanız otuz sekiz seksenin geçildiğini görün. Öyle pozisyon alın lütfen. Ee, Zehra Durmaz, Tofaş ve Galata Wind. Peki Galata Wind'e hemen bakalım. Galata Wind'de ne olmuş? Evet, Galata Wind bakın şurada sat sinyali vermişti. yirmi yedide iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması turuncuya kadar geri çekildi. yirmi iki ellide destek aldı. Şimdi bakalım bugün bu yirmi üç altmışı geçecek mi? Eğer yirmi üç altmışı geçerse o da tekrar yirmi beş altmışa doğru hareket edecektir. O yüzden burada yirmi üç altmışa dikkat edin bugün. yirmi üç altmışın geçildiğini görün. Evet, ben tekrar size endeksi açmak istiyorum. Bakın endekste çok net bir şekilde e, şu seviye, yani hatta şöyle yapacağım ben. Tümünü sileceğim. Bakın bizim endeksteki görüyorsunuz bu e, şu anda çıplak haliyle. Hemen buradan şu ağırlıklı e, mostumuzu atalım bizim teknik disiplinimize. Evet, onu gönderelim. Bakın gördünüz mü? Şurada bir yatay büyük bir resim var ve bu yatay piyasa her zaman bizim en zorlandığımız piyasalardan bir tanesidir. Çünkü sağlıklı bir trend oluşmadığı için bugün yedi bin sekiz yüzün üzerinde kalıcı olmamız çok önemli. Hatta buna yedi bin sekiz yüz on diyeceğim ben. yedi bin sekiz yüz onun üzerinde kalırsak hedefimiz o zaman yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama olacaktı. Onu da buradan açalım hemen sizinle birlikte. Evet, şöyle yapayım. Evet, hemen bakın. Evet, burası yani yedi bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz seviyeleri. Aynı zamanda da yüz günlük ağırlıklı ortalamaya da tekabül ediyor. O yüzden biz bugün teknik disiplinimizi yedi bin sekiz yüz onun on seviyesine göre kuracağız. Oranın üzerinde yedi bin dokuz yüzü takip edeceğiz. yedi bin dokuz yüz seviyesi geçilirse de tekrar rahatlayacağız. Ama yedi bin dokuz yüz dokuz geçilmediği sürece ben hep temkinli tarafta kalacağım. yedi bin sekiz yüz onun altına gelirsek de piyasadaki tekrar risk iştahı düşecektir. Unutmayalım, yurt dışında risk iştahı yüksek ama bizde de faizler yüksek. Yurt dışında faiz indirim beklentileri fiyatlanıyor. Bizde ise hala öyle bir, bir fiyatlama yok. Aksine bizdeki yüksek faiz şu anda bizi en çok etkileyen ve piyasanın gücünü azaltan gelişme. O nedenle, o nedenle teknik disipline bağlı kalacağız. Burada doğru sektörde doğru hisse senedini seçmek çok çok önemli. Önce endekse bakacağız. Daha sonra da takip ettiğimiz, yani radarımızdaki doğru hisselerin teknik timingle al satlarını belirleyerek pozisyon alacağız. O yüzden lütfen günlük hareketlerden, günlük yukarı yönlü tepkilerden, aşağı sert düşüşlerden etkilenmemeniz için ve doğru tarafta kalabilmeniz için teknik disipline bağlı kalın lütfen. Ama ne olursa olsun şu anda yedi bin dokuz yüz geçilmediği sürece ben temkinli tarafta kalmaya devam edeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Hafta sonu Edirne'deyiz. Edirne'de olanları e, bekliyoruz. E, orada yatırımcı toplantımız olacak. Şampiyonlar Ligi orada olacak. Bu hafta sonu da e, Edirne'de e, cumartesi günü e, orada olanlar, yolu oraya düşenlerle görüşmek üzere diyorum. İyi hafta sonları. Kendinize çok iyi bakın.